Herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, MasterChef iki bin yirmi beş bildiğiniz gibi başladı ve seçmeler yapılıyor şu anda. Seçmeler sırasında bir yarışmacı şeflerden oldukça güzel övgüler aldı ve ailesi de onunla gurur duyduğunu söyledi. Tunahan da bu yarışmacı. Tunahan şeflerin çok fazla beğendiği ve şef tabağına yakın bir e, tabak yaptığını söyledi şefler ve kaşığa ilk defa bu aşamada çok fazla yaklaşıldığını söylediler ve Tunahan buna çok mutlu oldu. Ailesi, annesi gözyaşlarını tutamadı ve ailesi de onunla gurur duyduklarını söylediler. Bakalım Tunahan yarışmada kendini daha fazla gösterebilecek mi? Ana kadroya kalabilecek mi? Bundan sonraki aşamada neler gerçekleşecek? Yine tüm gelişmelerle sizlerle olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.